Çabası yine milletimizin çabalarıyla bertaraf edildi.
İstanbul Aydın Üniversitesi Batı Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen Batı Platformu'nda on beş Temmuz darbe girişimi ve Batı'nın sergilediği duyarsız tutum masaya yatırıldı. on beş Temmuz darbe girişimi ve Batı duyarsızlığı başlıklı toplantıya eski bakanların yanı sıra milletvekilleri, gazeteci ve yazarlarla akademi dünyasından isimler katıldı. İstanbul Aydın Üniversitesi Batı Uygulama ve Araştırma Merkezi, Batı uygarlıklarının farklı kültürel, tarihsel, felsefi, ekonomik ve inanç dinamiklerinin derinlemesine incelenmesini teşvik eden bir araştırma merkezi. Bugün bir araya gelmemizin ana konusu Batı'nın iki yüzüdür diyen İstanbul Aydın Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Doktor Mustafa Aydın, Batı'nın demokrasiyi kendi menfaatlerine göre algıladığını vurguladı.
Batı demokrasiyi kendine göre algılıyor. Eğer menfaat varsa Batı'da demokrasi vardır. Kendi menfaati yoksa demokrasi onun için çok önemli değil. Bugünkü toplantımızın ana konusu Batı'nın iki yüzü. Çünkü Batı demokrasiyi kendine göre algılıyor. Eğer menfaat varsa Batı'da demokrasi vardır. Kendi menfaati yoksa demokrasi onun için çok önemli değildir. Biz de bugün çok değerli bilim adamları, siyasetçiler, iş adamlarıyla bir araya gelerek Batı'nın on beş Temmuz'dan ortaya koymuş olduğu.
Doktor Mustafa Aydın, Batı'nın darbe girişimi karşısında kayıtsız kalmasını da Batı güçlü bir Türkiye istemiyor şeklinde değerlendirdi.
Biz de bugün çok değerli bilim adamları, siyasetçiler, iş adamlarıyla bir araya gelerek Batı'nın on beş Temmuz'dan sonraki ortaya koymuş olduğu demokratik duruş davranışlarını masaya yatıracağız. Dolayısıyla biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın on beş Temmuz itibariyle ortaya koymuş olduğu güçlü liderlik, arkasından din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın, bölge ayrımı yapmaksızın, siyasi görüş ayrımı yapmaksızın bütün halkın kenetlenerek yek vücut halinde o darbeye karşı duruşu, tankın altına, tankın önüne, tankın üstüne çıkışı ve nihayetinde o e, FETÖ terör örgütüyle doğrudan ilintili olan darbe girişimini durdurması Batı'nın aklını başından aldı. Toplantı bitmeden herkesin mail adresine karşı görüşümüzü bildirdik. Bunun yanlış olduğunu, bunun kirli bilgi olduğunu, e, teröre bulaşıcı